Merhaba sevgili arkadaşlar. Kurul Yayıncılık LGS İnkılap Tarihi Kampı konu anlatımı video serimize hepiniz hoş geldiniz. Bu videolarımızda sizlerin de elinde bulunan İnkılap Tarihi Kampı konu anlatımı kitabını açıklayıcı bir şekilde videolar halinde derledik. Hepinizin bildiği gibi İnkılap tarihinde toplamda bizim 8 tane ünite başlığımız var ve bu ünite başlıklarını sırasıyla hep beraber işleyeceğiz. O zaman zaman kaybetmeden ilk ünitemiz olan Bir Kahraman Doğuyor'la başlayalım. Bir Kahraman Doğuyor ünitesinin ilk başında sevgili gençler sizlerle 20. yüzyılın başlarında hem Avrupa devletlerinin genel durumundan bahsedeceğiz hem de Osmanlı Devleti'nin genel durumundan söz edeceğiz. İlk olarak güçlü Avrupa'nın doğuşuyla başlayalım. Evet sevgili gençler, ben 20. yüzyıl başlarında Avrupa devletlerine genel olarak baktığım zaman sosyal yönden, kültürel, ekonomik ve siyasal alanlarda Avrupalı devletlerin oldukça güçlü olduğunu görüyorum. Osmanlı'da ise tam tersi bir durum söz konusu. Peki Avrupalı devletler nasıl oldu da bu kadar güçlü hale geldi? Bunların toplamda 5-6 tane sebebi var. Bunlara sırasıyla şöyle bir kısaca göz atalım. Bunlardan ilki coğrafi keşiflerdir. Coğrafi keşiflerle sevgili arkadaşlar Avrupa'ya taşınan kıymetli mallar sayesinde Avrupa ülkeleri hızla zenginleşiyor. Değişen ticaret yolları ile Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirleri azalıyor. Böylelikle Avrupalılar ekonomik yönden sevgili arkadaşlar zenginleşirken Osmanlı Devleti ise ekonomik yönden bir çöküşe geçiyor. Şöyle sizlerle bir dünya haritası üzerinde kısaca bir coğrafi keşiflere göz atalım ki sebebini daha iyi anlayabilelim. Bakın tarihte bizim için önemli olan iki tane ticaret yolu vardır. Bir tanesi Çin'den başlar. Evet, Çin. Çin'den başlayan bu ticaret yolumuz sevgili arkadaşlar bizim İpek yolumuzdur. Bu İpek yolu Çin'den başlayıp Orta Asya'dan geçer. Daha sonra Hazar Denizi'nin kuzeyinden, Karadeniz'in kuzeyinden İstanbul'a gelir. Diğer bir yolu ise Hazar Denizi'nin güneyinden Orta Doğu yani Mezopotamya coğrafyasından yine İstanbul'a gelir ve İstanbul'da biter. Bir diğer ticaret yolumuz ise Hindistan'da başlar. Hindistan. Bu ticaret yolumuzun ismi neydi? Baharat yolu. Baharat yolu aynı zamanda sevgili gençler bir deniz ticaret yoludur. Bu deniz ticaret yolu sayesinde Hindistan'dan yola çıkan mallar öncelikle Hint Okyanusu, ardından Kızıldeniz, Kızıldeniz'le beraber Mısır ilk durağıdır. Mısır'ın ardından da sevgili arkadaşlar yine İstanbul'a gelir ve bitiş noktası İstanbul'dur. Sadece İstanbul'da mı bitiyor, İstanbul'da mı kalıyor? Hayır. Bu malları kim alacak? Avrupalı devletler alacak. Evet bakın, Avrupalı devletler.
Bu Avrupalı devletler İstanbul'dan hem karayoluyla hem de yine deniz yoluyla sevgili arkadaşlar kendi ülkelerine bu malları taşıyor. Yalnız bu ticaret yolları sevgili gençler gümrük vergileriyle oldukça zenginleşiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bakın hemen Balkan coğrafyasına şöyle göz atalım. Kim var burada? Osmanlı Devleti var. Anadolu'da kim var? Osmanlı Devleti var. Mezopotamya'da kim var? Osmanlı. Mısır'da kim var? Yine Osmanlı Devleti var. Osmanlı Devleti bu önemli ticaret yollarına ev sahipliği yaptığı için Avrupa'ya giderken bu mallar Osmanlı oldukça fazlaca gümrük geliri alıyor. Gümrük vergisi alıyor. Bu da Osmanlı'nın zenginleşmesine, Avrupa'nın ise tam tersine fakirleşmesine sebep oluyor. Hemen şöyle örnek verelim. Çin'den diyelim ki ipek. İpekler yola çıktı. Ne kadara? 1 liraya yola çıktı. Bu 1 liralık ipek Osmanlı Devleti sınırları içerisine girdiği zaman 5 lira oluyor. Bu 5 liralık ipek Avrupa'ya taşınacağı zaman ise bu ipeğin fiyatı vergilerden dolayı artıyor. 15-20 liraya kadar ulaşabiliyor. Bakın 1 liralık ipek Avrupa'ya ulaştığında 20 liraya kadar fiyatları ne yapabiliyor? Çıkabiliyor. Avrupa'nın zaten alım gücü yok. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar Avrupa iyice fakirleşiyor. Bundan dolayı Avrupalı devletler bir çıkış yolu arıyorlar. Ve İspanya ile Portekiz'in öncülüğünde başlayan coğrafi keşifler sayesinde öncelikle sevgili gençler Amerika kıtası keşfediliyor. Ardından Ümit Burnu keşfediliyor ve Ümit Burnu'nu aşarak Avrupalı devletler ilk defa Çin'e ulaşıyorlar. Böylelikle Osmanlı sınırlarından geçen bu İpek ve baharat yolunu kullanmayıp kendileri vergisiz bir yol buldukları bu güzergahı kullanarak Hindistan'dan yola çıkan bir malı Avrupa'ya daha ucuza taşıyabiliyorlar. İşte böylelikle coğrafi keşifler sayesinde Avrupalı devletler oldukça zenginleşiyor. Bu zenginleşme sevgili arkadaşlar bir süre sonra Avrupa'da neyi ortaya çıkaracak? Bilimin, sanatın, düşünce ve edebiyat gibi alanların gelişmesini öne çıkartacak. Ve bu sayede, yani Rönesans sayesinde skolastik düşünce sistemi de yıkılmaya başlayacak. Skolastik düşünce sistemi sevgili arkadaşlar aslında kilisenin düşünce sistemidir. Kilise diyor ki Avrupalı devletlerde, ben ne dersem o doğrudur. Ben A'ya B dersem siz de B diyeceksiniz. O doğrudur. Yani siz düşünemezsiniz. Kilise ne derse o kesinlikle doğrudur. Böyle bir düşünce sistemi var. Biz bu düşünce sistemine skolastik düşünce ya da aynı zamanda dogmatizm de diyebiliyoruz. Yani kilise kesinlikle sorgulanmıyor sevgili arkadaşlar.
Ama Rönesans'la beraber bu bilim, sanat, düşünce, edebiyat gelişiyor. İnsanlar eleştirmeye başlıyor, sorgulamaya başlıyor. Bu da sevgili gençler bir süre sonra yani 16. yüzyılda reform hareketlerinin ortaya çıkmasını sağlıyor. Şöyle de bir örnek verelim sevgili arkadaşlar. Rönesans nerede ortaya çıkıyor? Bazen sorularda karşımıza gelebiliyor. Rönesans İtalya'da ortaya çıkıyor. Peki coğrafi keşifleri başlatan devletler kimler? Portekiz, hemen yazalım, ve aynı zamanda İspanya. Peki reform hareketleri ilk olarak nerede başlıyor? Almanya'da. Evet, Almanya'da ilk reform hareketleri başlıyor. Bu reform hareketleri sonucunda da Avrupa'da mezhep birliği bozuldu. Şöyle düşünebiliriz. Avrupa'nın büyük çoğunluğu sevgili arkadaşlar Katolik mezhebine bağlıydı. Ama yeni mezhepler çıkıyor. Katolik mezhebi de bir nevi dağılmış oluyor. Katoliklerin sayısı azalıyor. İşte hangi mezhepler ortaya çıkıyor? Protestanlık, özellikle Almanya'da Protestanlık çok fazla öne çıkıyor. Fransa'da Kalvinizm ön plana çıkıyor. Yeni yeni mezhepler türüyor. Ve reform sayesinde kilisenin düşünce, bilimsel gelişmeler ve kültürel faaliyetler üzerinde kurduğu baskı da tamamen ortadan kalkıyor ve kilisenin baskısı azaldığı için sevgili arkadaşlar Avrupalı devletler bir süre sonra aydınlanma çağını yaşamaya başlıyor. Hemen buraya yazalım. Aydınlanma çağı. Peki aydınlanma çağı dediğimiz nedir sevgili arkadaşlar? Kilisenin dogmatizm, skolastik düşüncesi yıkılınca Avrupalı devletlerdeki düşünürler ve aydınlar, bilim insanları ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Bilimsel faaliyetleri hızlandırıyor ve Avrupalı devletler pozitif ilimlerde ön plana çıkıyor. Yani Avrupalı devletlerde pozitif ilimler gelişiyor. Pozitif ilimler gelişiyor sevgili arkadaşlar. İşte bu pozitif ilimlerin gelişmesi sonrasında bir süre sonra İngiltere'de ne ortaya çıkacak? İngiltere'de sanayi inkılabı ortaya çıkacak. Sanayi inkılabı artan üretim ve ham madde arayışı sonucunda sömürgeciliği ortaya çıkartıyor. Teknolojiye ayak uyduramayan Osmanlı ekonomisi ise dışa bağımlı hale geliyor. Hemen şöyle örnek verelim sevgili gençler. Sanayi inkılabı ile beraber artık fabrikalar kurulmaya başlandı mı? Başlandı. Peki bu fabrika için bana ne lazım? Ham madde lazım. Ham maddeyi nereden bulursunuz? Sizden daha güçsüz olan bir devlete gidersiniz, ya parasıyla satın alırsınız ya da sevgili arkadaşlar o toprakları işgal edersiniz, sömürürsünüz. Yani sömürgeciliği başlatırsınız. Ham maddeyi örnek veriyorum İngiltere geldi Osmanlı'dan aldı.
Ne aldı diyelim? Pamuğu aldı. Pamuğu sevgili arkadaşlar kendi sanayisine götürüyor. Burada işletiyor. Tekstil kumaşlar üretiyor ve bu ürettiği kumaşları tekrardan geliyor Osmanlı Devleti'ne satıyor. Pamuğu 1 liraya aldıysa kumaşı bize 10 liraya satıyor ve böylelikle Osmanlı ekonomisi dışa bağımlı hale geliyor ve Osmanlı ekonomisi yavaş yavaş çökme noktasına geliyor. Bir diğer 20. yüzyılda Avrupa'nın gelişmesindeki en önemli sebeplerden bir tanesi ise Fransız İhtilali'dir. Fransız İhtilali sevgili arkadaşlar 1789 yılında meydana geliyor. Fransız İhtilali ile beraber tüm dünyaya eşitlik, adalet, milliyetçilik gibi kavramlar çok uluslu devletleri olumsuz olarak etkiliyor. Hemen Osmanlı Devleti'nden örnek verelim. Osmanlı bir imparatorluktur sevgili gençler. İmparatorluk dediğimiz nedir? Kozmopolit bir yapıya sahiptir. Yani içerisinde birden fazla milleti bulundurur. Osmanlı'da sadece Türkler mi yaşıyordu? Hayır. Kimler var? Türkler var, Kürtler var, Araplar var, Rumlar var, Ermeniler var, Yahudiler var, Sırplar var, Boşnaklar var, Hırvatlar var. Bakın bir sürü millet var. Fransız İhtilali ile milliyetçilik yani ulusçuluk akımı sevgili arkadaşlar ön plana çıkmaya başladı mı? Başladı. O zaman işte Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan devletler ne diyecek? Ben diyecek kendi devletimi kurmalıyım, kendi ulusumu kurmalıyım deyip Osmanlı Devleti'ne isyan edip Osmanlı'dan ayrılmaya başlayacak. Bu durum sevgili arkadaşlar çok uluslu devletleri olumsuz etkileyecek. İşte bu ortaya çıkan gelişmeler Avrupalı devletlerin 20. yüzyıl başlarına geldiğimizde gelişmesine sebep olmuştur. Peki Osmanlı Devleti'nde durum nasıl? Hemen ona bakalım. Osmanlı Devleti'nde sevgili arkadaşlar ben 19. yüzyılın sonlarına doğru baktığım zaman Osmanlı Devleti'nin siyasi olarak artık ben parçalanma sürecine girdiğini görüyorum. Önemli büyük miktarda toprak kayıpları yaşanıyor. Peki bu duruma yol açan nedenler neler? Bunlara göz atalım. Bir, daha demin de söylediğimiz gibi Fransız İhtilali'dir. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan ayaklanmalar sonucunda sevgili gençler azınlıklar ne yapıyor? Bağımsızlıklarını ilan ediyor ve Osmanlı Devleti küçülmeye doğru gidiyor. Daha sonra Rusya, İngiltere, Fransa, Avusturya gibi güçlü Avrupalı devletler azınlıkları Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtıyor ve küçük azınlıkları desteklemeye başlıyorlar. Bu durumda yine Osmanlı Devleti'nin zararına olan bir durumdur. Aynı zamanda 1877-78 yani Osmanlı-Rus Savaşı 93 Harbi de diyoruz. Bu 93 Harbi'nde Osmanlı Devleti büyük bir hezimete uğruyor ve bu hezimet sonrasında bir Berlin Antlaşması imzalanıyor. Bu Berlin Antlaşması'yla sevgili gençler Kars, Ardahan, Batum yani Doğu Anadolu bölgesinin önemli kentleri Rusya'ya bırakılıyor ve Bosna Hersek'in koruyuculuğu da Avusturya Devleti'ne bırakılıyor ve Osmanlı Devleti Balkanlarda da gücünü iyice yitirmeye başlıyor. Aynı yıllarda İngiltere'ye Osmanlı Devleti Kıbrıs'ı ve Mısır'ı bırakıyor. Yani İngiltere Kıbrıs'ı ve Mısır'ı işgal ediyor. Fransa Cezayir ve Tunus'u işgal ediyor, Osmanlı'dan alıyor ve Osmanlı Devleti sevgili arkadaşlar büyük miktarda toprak kaybı yaşıyor. Ve en önemli nedenlerden bir tanesi ise Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlere vermiş olduğu kapitülasyonlardır. Kapitülasyonlar sevgili arkadaşlar Avrupalı devletler için olumlu bir şeyken Osmanlı Devleti için tam tersine olumsuzdur. Çünkü bu ekonomimizi batıracak. Ekonomi çöküş noktasına gelince Osmanlı Devleti dış borçlanmaya gitmek durumunda kalacaktır. İşte Osmanlı Devleti'nin bu dış borçlarını bir süre sonra ödeyemediğini gören Avrupalı devletler İngiltere ve Fransa'nın önderliğinde 1881 yılında Duyun-u Umumi adını verdiğimiz Genel Borçlar İdaresi'ni kurmuş ve Osmanlı Devleti'nin hazinesine el koymuştur sevgili arkadaşlar. Bu da Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak çökerten bir gelişmedir. İşte Osmanlı Devleti'nin yaşadığı bu siyasi, askeri, kültürel ve ekonomik çöküntüden kurtarmak isteyen aydınlar bazı fikir akımları etrafında birleşmişler ve Osmanlı Devleti'ni kurtarmayı amaçlayan önemli fikir akımları ortaya çıkmaya başlamıştır. Şimdi gelin sizlerle bu fikir akımlarına şöyle bir göz atalım. Bunlardan ilki Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık sevgili arkadaşlar buradaki temel bizim kelimemiz vatandaşlıktır. Hemen şöyle yazayım. Vatandaşlık. Yani Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yaşayan herkes Osmanlı vatandaşıdır. Sırp yok, Türk yok, Kürt yok, Arap yok, Boşnak yok, Rum yok. Ne var? Osmanlı vatandaşı var. Osmanlı vatandaşı kimliği oluşturulmaya çalışmış. Ama başarılı olmuş mu sevgili arkadaşlar? Hayır, başarılı olamamış. Ben bunu azınlık isyanlarında görüyorum. Başarılı olamamış ki azınlık devletler ne yapmış? Milletler isyan etmiş ve Osmanlı Devleti'nden ayrılmış. Peki Osmanlıcılık fikir akımının Osmanlı'daki en büyük destekçisi sevgili arkadaşlar kimdir? Namık Kemal'dir. Bu ismi unutmayalım, soru olarak karşımıza gelebiliyor.
Bir diğer fikir akımı ise batıcılıktır. Batıcılıkta Osmanlı aydınları demiştir ki Osmanlı'nın kurtuluşu nereden geçiyor? Batılılaşmadan geçiyor. Yani batının iyi yönlerini almamız lazım diyen bir sevgili arkadaşlar düşünce akımıdır. Ama bu da batıyı taklit etmekten öteye gidemediği için bu fikirde yine başarısız olmuştur. Bir diğer fikir akımımız ise İslamcılıktır. İslamcılıkta ise aydınlar şunu söylemiş, demişler ki Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yaşayan bir sürü Müslüman var. Osmanlı padişahı aynı zamanda halife değil mi? Müslümanların başı değil mi? Evet, başı. O zaman Osmanlı Devleti'nin halifeye bağlılığını ve Müslümanlığın birliği ile devleti kurtarabiliriz demişler ve bu düşünceyi savunmuşlar. Ama bu düşünce de sevgili arkadaşlar istedikleri gibi gitmemiş. Biz bunu nerede görüyoruz? Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların Osmanlı'ya karşı İngilizlerle işbirliği yapması ve Osmanlı'ya ayaklanmasıyla görüyoruz. Ve bu ayaklanmayla da İslamcılık fikri de sevgili arkadaşlar ortadan kalkmış oluyor. İslamcılık fikrini ise Osmanlı'da en önemli savunan düşünürlerden bir tanesi ise Mehmet Akif Ersoy'dur. Peki batıcılıkta yok mu? Kesinlikle var. En önemli destekçisi Tevfik Fikret'tir. Buraya yazmış olalım. Tevfik Fikret. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim son düşünce fikir akımımıza. O da nedir? Türkçülüktür. Türkçülük sevgili arkadaşlar şöyle özetleyebiliriz. Baktılar Osmanlı aydınları Osmanlıcılıktan bir fayda göremedi. İslamcılıktan bir fayda göremedi. O zaman ben ne yapayım? Kendi sınırlarım içerisinde bulunan Türkleri tek bir çatı altında toplayayım. Türkler benden ayrılmasın ve Osmanlı Devleti'ni bu şekilde kurtaralım demişler. Yani vatanın kurtuluşu Türk milletinin birliği ve ortak mücadelesi ile sağlanacağını savunmuşlardır. Mustafa Kemal'in benimsediği ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını sağlayan düşünce de sevgili gençler Türkçülük düşüncesidir. Peki Osmanlı'daki en önemli bu Türkçülüğü savunan düşünür kimdir? Ziya Gökalp. Bu isimleri bilelim. Denemelerde, soru bankalarında sevgili arkadaşlar karşımıza çıkabiliyor. Yalnız Osmanlı Devleti'ni içine düştüğü zor durumdan kurtarmak, azınlıkların ayaklanmalarını ve devletin dağılmasını önlemek amacıyla bir de bazı ıslahat hareketlerine girişilmiştir. Dağılmayı önlemeye yönelik yapılan bu ıslahat hareketleri bir Tanzimat Fermanı, iki sevgili arkadaşlar ıslahat fermanıdır. Tanzimat Fermanı 1839 yılında ilan ediliyor ve bu fermanla azınlık milletlerin var olan hakları anayasal sevgili arkadaşlar güvence altına alınıyor. Ve 1856 yılında da yine Avrupalı devletlerin baskısıyla yine ıslahat fermanı ilan ediliyor. Batılılaşma çalışmaları yapılıyor. Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan insanların hakları güvence altına alınmaya çalışılıyor. Ne kadar başarılı oluyor? Bir yere kadar başarılı oluyor diyebiliriz. Daha sonra sevgili arkadaşlar 2. Abdülhamit zamanında ilk anayasamız olan, yani Türk tarihinin ilk anayasası olarak kabul edilen Kanuni Esasi hazırlatılmıştır. Bakın burası önemli. Bunu unutmayalım. Kanuni Esasi Türk tarihinin ilk anayasası olarak kabul edilmektedir. Lütfen bunu unutmayalım. Kanuni Esasi ile beraber birinci Meşrutiyet ilan edilmiş. Birinci Meşrutiyetle beraber sevgili arkadaşlar Mebusan Meclisi açılmış ve bu Mebusan Meclisi'nde Türkler, Sırplar, Ermeniler, Rumlar gibi çeşitli azınlık milletlerden de temsilciler bulunmuştur. Yalnız tam bu birinci meşrutiyetin ilan edildiği yıllarda çıkan 93 Harbi'ni fırsat bilen meclisteki azınlık milletvekilleri yıkıcı faaliyetlerini artırıyor. Bu durum üzerine Padişah 2. Abdülhamit anayasanın kendisine vermiş olduğu yetkiyi kullanarak meclisi kapatıyor. Yani ilk demokratikleşme hareketleri de sevgili arkadaşlar kısa sürüyor. Evet, bakın burada bir tane sorumuz var. Hemen bu sorumuza şöyle bir göz atalım. Demiş ki 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin siyasi olarak zayıflamasının en önemli nedenlerinden birisi de Fransız İhtilali'nin sonuçları olmuştur. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan fikirlerden hangisi Osmanlı Devleti'nin zayıflamasına doğrudan neden olmuştur demiş. Fransız İhtilali neyi ortaya çıkartıyordu sevgili arkadaşlar? Milliyetçilik akımını ön plana çıkartıyordu. Yani bu azınlık milletler ne diyor? Ben diyor kendi devletimi kurmam lazım. Her millet kendi geleceğine kendisi karar verebilmelidir. İşte bu Osmanlı Devleti'nin zayıflamasına doğrudan neden olmuştur. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir tane daha sorumuz var. Hemen ona da şöyle bir göz atalım. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyıl sonlarında ekonomik olarak zayıflamasına neden olmuştur demiş. Evet, bana verilenlere baktığımız zaman sanayi inkılabıyla kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin ekonomik olarak zayıflamasına neden olmuştur. Fransız İhtilali de Osmanlı'nın zayıflamasına neden olmadı mı? Oldu. Ama soruya dikkat edin. Ekonomik olarak diyor. Fransız İhtilali sosyaldir, siyasidir, ekonomik değildir. O zaman cevabım ne olacak? 1 ve 3, yani D şıkkı olacaktır.
Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki konumuz Mustafa Kemal'in doğumu, çocukluğu ve ailesi, yani Mustafa Kemal'in hayatını göreceğiz. Burada bir ara verelim.